Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün arkadaşıma, Begüm'e yani, minicik bir sürpriz yapacağım. Kendisi hem yüksek lisans yapıp hem şu an çalıştığı için bayağı yoğun. Normalde biz genellikle pazarları buluşuyoruz. En müsait günü pazar olduğu için. Ama bu pazar makale ödevleri olduğu için görüşemiyoruz. Ben de dedim ki ben en azından ona gideyim. Hem zamandan tasarruf olur, hem de onun da düzenini bozmamış olurum diye. Onda kahve içeceğim. Yanına da o da sağlıklı beslenmeye çalışıyor. Ben de sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Kendi yaptığım birkaç tane böyle sağlıklı tarif diyeyim artık. Sağlıklı tarifler var. Birkaç tane atıştırmalık. Onlardan da götüreceğim. Birazdan mutfağa geçip birlikte zaten hazırlayacağız yaptıklarımı. Paketleyeceğiz. Bugün de hava güneşli ama şu an burası esiyor. Söke daha da fazla esen bir yer. O yüzden umarım donmam. <laughs> Çünkü ondan dönerken böyle cadde üzerinde bir yerde bize gelen aracı beklemem gerekiyor. Umarım çok üşümem. Göreceğiz bakalım. O zaman hızlıca gidip mutfağa hemen atıştırmalıkları paketleyip çıkalım. Çünkü saat çok fazla geç olmasın. Şöyle bir cookie kurabiyesi yaptım nohuttan. Daha önce de Instagram'da paylaşmıştım zaten. Ondan <clears throat> koyacağım. Derim ki asla caymazsın benim olmakta. Şöyle. Şimdi de şöyle tuzlu bir kek yaptım. Yani hayatımda ilk defa tuzlu kek yaptım. Bir tane takip ettiğim bir diyetisyenin tarifiydi. Gerçekten güzel oldu. Bu arada şuradaki perde aşırı dikkatimi dağıtıyor <laughs> size bakarken ya. Yani Allah rızası için onu artık bir takayım yani. Bir de şöyle kurabiyeler yaptım dün gece. Bunu da yine Instagram. Ya bu Instagram olmasa aç kalacakmışım galiba. Instagram'dan buldum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denedim ve böyle şey sürekli yapacağım bir ürün olacak benim için. Yani böyle yapıp buzluğa atılabilir bence. Bence Begüş de çok beğenecek. Böyle içi yumuşak oluyor ama içi yumuşak dışı normal kurabiyeler olur ya. Öyle bir şey oluyor. Bu da tamam. Bir de annem böyle pratik olsun diye nohut ve fasulye falan haşlıyor. Paketliyor. İki pakette ondan götüreceğim. Böyle canım arkadaşım benim. <laughs> Bugün güzel bir gün senin için. Dün birazcık böyle kendini yorgun ve kötü hissettiği bir gündü. İnsanlar bazen mental olarak biraz daha düşük hissederler ya, sanki bütün her şey üstüne geliyormuş gibi. O yüzden bence bunlar onu mutlu edecek ve tabii ki de birlikte kahve içecek olmamız onu çok mutlu edecek. O zaman hemen Begüş'ün yanına. Şimdi dolmuştan indim. Evine yürüyorum Begüş'ün. İnşallah alt kapı açıktır. Alt kapı açık olursa bir tık daha geç görecek. Tam kapıda karşılaşmış olacağız. Daha güzel olacak. Bakalım göreceğiz. Bu arada Türkiye'de de şu yol çok güzel değil mi ya? Şuradan yürümeye bayılıyorum ben. Gerçekten hoşuma giden bir yol. Hava da bu arada o kadar soğuk değilmiş. Bilmiyorum. Ben yürüdüğüm için genel anlamda çok üşümedim ben yani. Bence güzel. Pazar günü çok daha soğuk olacak diye bekliyorduk ama bence şu an güzel hava. Şu an başka bir şey istesem olacakmış. Gerçekten kapı açıktı. Direkt içeri girdim. Bakalım gidiyoruz. Şu aynanın <laughs> güzelliğine bakın. Bak bak. Bakar mısın? Yani insanın psikolojisini bozar ayol. Bu ne be? Bu ne? Gerçekten çok kötü bir şey. Bu ayna çok kötü bir şey. Şişko ben. <laughs> Kriz geçiriyorum ya. Bak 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 bakın. <laughs> Ay. Kalacağım şimdi ha. Az daha kalıyordum, az daha kalıyordum, az daha kalıyordum. Begüm uyansana ya. Begüm uyanmıyor. Bir şey diyeyim, yanlış çalıyorlar bazen diye açmıyorlar yüksek ihtimalle şu an. Bilerek açmıyor olabilir. Ben bir arayayım Begüm'ü. Yoksa kapıda kaldım.
Uyandırayım dediğim.
Böyle uyandırırım seni. Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Zaten dün yediklerimin haddi hesabı yokken hani bunları yerim ben. <laughs> Saat dört oldu. Haftanın son vitaline bak. Karnım tok ama bünyem tatlı bir şey istiyor. Dolapta şey görmüştüm. Biri sütlü baklava almış. Gündüz kahvenin yanında içeriz demiştik. İçemem, yemem, yememiştik, kalmıştı.
Şeyden mi acaba? Hani çünkü dün stresliydin ya biraz.
İssedemem. Evet galiba böyle bir şey.
Stres yapınca acayip çekiyor insan canı.
Aynen yani o tatlıyı yemem lazım modundayım böyle. Sonra gittim gece sabaha karşı dörde on geçe. Sütlü baklavayı <laughs> yedim.
Diyetisyen şok. E, oha Begüm ama ya. Hani boz da.
Hayır.
Bunu da yapma ya.
Aynen boz dedik de bu kadar da demedik.
Kanka ben Instagram'da şimdi görsen yine sürekli böyle diyetisyenler bilmem neler beslenme önerileri veren.
Senin karşına bunlar çıkıyor değil mi yine?
Evet sürekli onlar çıkıyor. Bir tane bir sayfa keşfettim. Çamaşırlığı bünyemle kapatacağım şimdi. Neyse işte şey falan diyor. Beslenmeni.
Sen beni.
<laughs> Senin beslenmeni. Beslenme ile arandaki bağı iyileştirirsen sen zaten işte kilo vermek istiyorsan verirsin, kilo almak istiyorsan alırsın. Kafanda bunu vermem lazım dediğinde heh aynen olmaz falan diyor.
Sigara içmek gibi. Sigara yani.
Özellikle senin bu asansörün var ya, insanın psikolojisini bozar. <laughs> Yemin ederim bozar.
Ben zayıfladığımı düşünüyordum. Kilo almışım meğerse bu asansöre geldikten sonra fark ettim.
Ben bir de sabahları chia tohumlu su içiyorum artık.
İçiyor mu? Kıvamı nasıl, jöle gibi mi?
İçiyorum valla. Ben çok seviyorum.
Aa.
E, böyle komple jöle gibi olmuyor ben bekledim.
Geceden mi yapıyorsun? Sabah yapıyorsun.
Sabah kalkar kalkmaz direkt onu yapıyorum. İşte elimi yüzümü yıkayıp kendime gelene kadar o oluyor. Birazcık kahvaltıyı falan hazırlarken sonra hemen içiyorum.
İyi yapıyorum.
Ve çok seviyorum da hafif kremsi gibi bir şey, jölemsi gibi oluyor ama full jöle değil yani.
Hmm.
Ve hoşuma gidiyor tadı yani. O şey kıvamı hoşuma gitti. Arkadaşlar yakın arkadaşı gelmenin bir diğer en güzel tarafı nedir biliyor musun? Geldim üstünü değişirsin. Çünkü burada zaten bir sürü kıyafetim vardır. O yüzden dışarıdan geldiğin kıyafete durmana da gerek olmuyor. Kayısı olmuş mu? Ben bir kayısı uzmanıyım.
Evet, tam ağzımda bir kayısı geziyor.
Kendimi nimetten sayıp kendime burada yemek yapıyorum. Gerçekten böyle olacaksın işte. Bence bu köfteler oldu ya aşkım. Yazın mesela I C D S'de yeterince gördük, tamam mı? Nişanı, kutlamaları.
Hı hı.
Şimdi şu aralar yine var.
Kışın da devam kanka. Yine var şimdi.
Allah herkesi mutlu etsin tabii de.
Amin.
Bu yazı düşünemiyorum yani.
O I said yes diyen, I said yes diyen herkes evlenecek bu yaz.
Her yıl artıyor sanki.
Millet, hızlı millet.
Hmm, very delicious. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Düşünsene kendi bedeninin içinden çıkan bir şeyin direkt kendi o sıcaklığıyla kendi tenine teması ne kadar güzel bir şeydir değil mi?
Evet, bence kesin çok güzel ama anneler bunu yapmadığı için bilmiyor.
O his.
Kadınlar bundan korkuyor.
Bazıları yine olabildiğince yapıyor ama.
Ten tene teması yani çevremde gördüğüm olarak söyleyeyim. Hani çok yapmadığı için bunun farkına varmıyor. Ama mesela hastanede bir tane kadına söylemiştim. Deneyelim, yapalım, farkı göreceksiniz falan.
Hı hı.
Emmiyordu. Koyduk ve bebek şok şok emmeye başladı. Harbiden beni hiç utandırmadı.
Gerçekten mi ya?
Annesi şok. Bunu ben keşke dün bilseydim. Belki sadece olay tabii ki ten tene temas değildir o anlık.
Evet.
Belki biraz daha bebek azıcık daha büyüdüğü için, ağzını daha iyi açabildiği için falan. Hani bunların da etkisi vardır tabii ki.
Ama ten tene temasına kesinlikle etkisi var.
Ama evet tabii ki onun da yüksek etkisi var. Ve hani o anne korkmadı, tamam dedi, siz ne diyorsanız yapalım, şey yapmayacağım. Üşür diye korkmayacağım, tedirgin olmayacağım falan.
Hı hı.
Öyle dediği için rahat rahat yaptık. Çok güzel oldu.
Doğadan çok fazla şey yapıyorlar. Tabii ki de ticareti çok fazla olduğu için bu işin çok fazla korkutuluyor millet.
Uzaklaştırılıyor. Aynen.
Aslında normalde doğada, ya doğasında olan şeyi insan unutuyor yani, uzaklaşıyor.
Aynen. Aynen. Normalde aynen.
Sırf korktuğu için.
Normalde hani nasıl doğurabiliyorsa herkes aslında hani bir sorun olmadığı sürece tabii ki.
Evet.
Emzirmeyi de zaten birçok anne yapıyor. Yani yapabiliyor.
Hı hı.
Bunu biliyor. İçgüdüsel olarak bunu yapıyor.
Evet.
Ama tabii ki destek gerekebiliyor yani sonuçta ilk defası özellikle falan.
Hı hı. Böyle bilgilendirmek. <laughs> Bin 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 olmadı ya.
Oldu mu?
Az kaldı. <laughs> dokuz yüz seksen dört.
Hmm.
Hı hı. Ben biraz köfteyi fazla yapmışım galiba. <laughs>
Buralara doldur sonra yersin.
Ne yapıyordu Ahmetcan?
Buralarına yemekleri biriktiriyordu küçükken kuzenim. Acıktığında yiyordu bunları. Yemiyordu hiç yemek.
Ciddi.
Hmm.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ben de yapıyordum. Ama ben
Orada o yemeğin tadı.
<laughs> sus sus.
Görüntüsü. Hani bir de nasıl yemezsin ki onu? Nasıl yemezsin? Ağzında bir şey var.
Tutuyorsun ağzında.
Konuşmuyor muydun hiç?
Hayır. Millet zaten sofradan kalkardı. Babamlara gittiğimde mesela halamlar falan yedirirdi daha çok. Babamın çok o kadar sabrı yoktu. <laughs> Kaç kez uğraşıp halamlara paslardı beni. Sonra hadi halacığım, hadi halacığım, hadi halacığım. Ondan sonra tamam bir dakika. Ama ağzım dolu böyle. Bir dakika. Ama yutmuyorum yani. Onu niye ağzına tutuyorsun ki mesela? Dururduk mesela. Sofra kalkardı bir saat, ben hala oturuyorum öyle. Bir tanecik tabak.
E sen yine sofradasın ama.
Evet.
Ahmetcan kalkardı, otururdu köşede <laughs> orada hala.
Ben en azından gezmiyordum.
Çok sevemedim ya.
Ne demek sevmedin?
Çikolatası çok güzel de bir kıvamını beğenemedim. Sanki hala pişmemiş gibi.
İşte ama o, amaç o.
Amacı mı?
Yani pişmemiş hamur seversen seversin.
Hmm. Adı neydi şimdi?
Cookie hamuru.
Hamur mu yiyoruz? Pişir, pişirdim bunu. Böyle mi?
Pişirmedim. Bu pişmiyor.
Ha, pişmeyen bir şey.
İçinde yumurta falan yok çünkü.
Ha, ne var içinde bunun?
Nohut, fıstık ezmesi, elma suyu konsantresi var. Bu kadar.
Hmm.
Bir de azıcık da vanilya, azıcık.
Mm-mm. Bu çok benlik değil. Eline sağlık. Kız o kadar uğraşmıştır.
Ben bunu çok seviyorum. Hayır canım, bu tamamen damak tadı.
Bunu sevdim. Biraz önce yedim.
Kurabiye mi?
Hı hı. Koku olarak da böyle çok güzel. Yani sanki şey gibi.
Çikolatalı kurabiye gibi.
Aynen normal, hani içinde her şey var, var olan.
Tamam, tadı çikolatalı kurabiyeden daha şey, az tatlı ama diyetteyken
Diyor. Öyle mi yiyecektik? Ben elimle girmiştim onun içine.
olsun kanka. Sırf size video çekeyim diye elim donuyor.
Anneciğim donuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi adaya gideceğiz. Normalde Begüm bugün dışarı çıkamayacaktı. Yarın dersi vardı. Erken saatteki dersi. O yüzden zaten ben de ona sürpriz yapmıştım. Hem moral olsun diye. Ama iptal oldu dersi. Dedik madem dışarı çıkabiliriz. Birazcık daha vakit geçirebilmek için. Adaya gideceğiz. Yine her zamanki kafemize gideriz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten formatını falan beğendiğimiz bir o kafe var adada. Şimdi burada dolmuş bekleyeceğiz. Normalde hızlı geliyor aslında ama çok dolu gelmez de ayakta gitmeyiz. Evet, aynı kafeye geldik.
Yine ben varım. Yine bir pazar ve yine ben varım.
<laughs>
Ama şu an çok iyi duruyor kombinim. Her şey siyah ve beyaz. Ay. Siyah beyaz değil bu arada yani.
Aynen. Bu kadar yalancılık.
<laughs> Hani lacivert ve beyaz demek istedim.
<laughs>
Çok uyumlu giyinmişim bugün.
Çok güzelsin bebeğim.
Teşekkür ederim. Bakın size kalbimi göstereyim.
Çok güzel. İyi soba iyi geliyor. Eve geldiğinizde sizi bekleyen çok tatlı bir kediniz varsa ve o daha yeni uykudan uyanmışsa hayat çok daha güzel. <laughs> Seni çok seviyorum. <laughs> Bu nasıl duruş aşko? Aşko bu nasıl duruş aşko? <laughs> Abi çıldıracağım şimdi. Hıp diye içine çek beni. Hüp diye içine çek beni. Çekme. Kamera sevmiyorum. Magazin sevmiyorum. Şimdi yeni uyandığı için yemek yemesi lazım. Öyle. Tamam hadi. Bak şimdi bak. Bak eve geldim değil mi? Sadece bitki çayı içecektim. Sadece bitki çayı içecektim. Annem mercimek köftesi yapmış. Mecbur bir tane yiyeceğiz yani. Şimdi ben kadının kalbini mi kırayım? O kadar yapmış emek emek. Değil mi? <laughs> Bahane ararken ben. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. İyi ki de her zamanki gibi. Yorumlarınızı aşağı belirtirseniz çok mutlu olurum. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız da ayrıca mutlu olurum. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki vloglarda, videolarda görüşmek üzere.